Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanı Gökhan Ercan, bugün ilçe başkanlığında açıklamalarda bulunarak iki bin yirmi dört yılını değerlendirdi. Son bir yılı değerlendiren Ercan, pek çok ulusal ve yerel sorunu gündeme getirdi. Öncelikle en değerlilerimiz çocuklarımız ile konuya başlamak istiyorum. Maalesef ki iki bin yirmi dört yılında da çocuklarımızı koruyamadık. Biz iki bin yirmi dört yılında bir narinimizi koruyamadık. Keza narinimiz gibi yüzlercesini ve hatta bilmediğimiz daha binlercesi var ifadelerini kullandı.
Maalesef ki iki bin yirmi dört yılında çocuklarımızı koruyamadık değerli arkadaşlar. iki bin dört yılında bir narinimizi koruyamadık. Keza narinimiz gibi yüzlercesi ve hatta bilmediğimiz belki de binlerce çocuğumuz var. FİSA Çocuk Hakları Merkezi'nin Türkiye'de çocuğun yaşam hakkı bilgi notuna göre iki bin yirmi dört Ocak-Haziran döneminde en az üç yüz kırk üç çocuğun önlenebilir, özellikle altını çiziyorum, önlenebilir nedenlerle yaşamını yitirdiğini vurguladılar.
Kocaeli'de ekmek fiyatının son bir yılda yüzde yüz arttığını dile getiren Ercan, utanmadan sıkılmadan enflasyona vatandaşını ezdirmediğini iddia edenler sadece Kocaeli'deki ekmek fiyatına baksalar zam nedir, nasıl yapılır görmüş olacaklar şeklinde konuştu.
Vatandaşımızın ekmeğinin tadı bile kalmadı değerli arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi dördün başında Ocak ayında ekmek sekiz lira olmuştu. Mayıs ayında bir zam daha geldi. Ekmek on T L oldu. Şimdi de bugünlerde ekmeğin on beş lira olacağını öğreniyoruz. Ekmeğin fiyatı bile bir yıl içerisinde yüzde yüz zam <clears throat> görmüş olacak ki asgari ücret zammı sadece yüzde otuzla kaldı. Utanmadan, sıkılmadan enflasyona vatandaşı ezdirmediğini iddia edenler sadece Kocaeli'ndeki ekmek fiyatlarına baksalar neyin nasıl olduğunu çok net bir şekilde görecekler.
Ercan son olarak Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanlarıyla polemik yaparak adını duyurma telaşına düştüğünü dile getirdi.
Bakıyoruz ki Büyükakın sayesinde A K P hep konuşuyor ama hiçbir şey yapmıyor değerli arkadaşlar. Kentin gündemine dönmelerini tavsiye ediyorum çok hızlı bir şekilde. Yine değerli arkadaşlar bakın daha önceden bu kaçan müteahhitleri sormuştuk işte. Yürüyüş yolunda sormuştuk. E, Kent meydana şey Perşembe Pazarı alanında yaptığınız e, projeyle ilgili sormuştuk. E, üniversitedeki projeyle ilgili so- sormuştuk. E, bununla ilgili herhangi bir açıklama yapmadılar. Ama varsa yoksa bizle polemiğe girsinler. Bizim söylediklerimizi e, kendilerince polemik konusu yapıp isimlerini duyurmanın peşine düşsünler. Ama şunu hiçbir zaman unutmasınlar. Bu halk otuz bir Mart'ta onlara gerekli cevabı verdi. Önümüzdeki ilk e, Seçimlerde de, yerel seçimlerde de yine cevabını verecek. İktidar olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni hep birlikte karşılarında görecekler ve daha e, güvenli, daha e, yaşanılabilir bir ülke, bir Kocaeli, bir İzmit'i Cumhuriyet Halk Partisi'nin nasıl oluşturduğunu hep birlikte görmüş olacaklar.